İslam birden yasak kalktığından beri hareketlik var yani. İşlerimiz şu anda yoğundur. Yoğun çalışma üzerinde, tempo üzerinde devam ediyor yani şu anda. Halkımız biraz korktuğu için, iklimler değiştiği için geç değişiyor da onlar da haklı yani bir yandan. Van'ın değişiyor yani yaz, kış, yani ilkbahar dört mevsim bir arada yaşıyoruz yani. Yani bu son zamanlarda öyle yaşıyoruz yani. Daha önce normal kar yağardı, erirdi, ondan sonra yağmur yağardı, yaz geldi ama son zamanlarda çok iklim değişikliği var yani. Halkımız da o yüzden lastik değişmekte biraz tedirgin. Kışlık lastiklerde de öyle yani. Ama kışlık lastiklerde genellikle erken değişmeler daha iyi olur. Günlük ortalama şu anda dört beş yüz değişiyor, otuz otuz beşe yakın araç değişiyoruz yani. İşin yoğunluğuna bağlı. Özellikle sensörlü spaplara çok dikkat ediyoruz. Onları robotik makinelerde itina bile söküyoruz. Jantların çizilmemesi için plastik ayak onu kullanıyoruz. Kirko mirko yerleştirdiğinde bijonları gevşek ama ithal bir şekilde onlara dikkat ediyoruz yani. Önemli olan emniyettir yani iş emniyetidir. En önemli ona ona dikkat ediyoruz yani. Sürücülere kışlık lastik üzerinde kullanmasın, havalar ısındı, lastiklerini değişsin. İtinal bir şekilde değişmesi daha iyi olur yani. İyi usta kişilere götürmesi, değişmesi daha makuldür. Yani çok kişi şikayetçi var yani. Lastik değişiminde, balasında en bildiği yerlerde lastiğini değişsin yani. Tamam. Tamam oldu.